Enteresan üç haberimiz var. Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Hazır mıyız? Işık hızında en özel airdrop kripto haberlerini yayınlayan kanaldan, tanıtan kanaldan merhabalar efendim. Bu videomuzda da üç haberimiz var. Çok enteresan bir haber. Diğer ikisi de aslında biraz daha yeni güncellemelerle alakalı özel haberler diyebilirim. Hemen geçelim. Şimdi efendim Zoo durdu, durdu, durdu. En sonunda enteresan bir haber açıkladı. Biz epeydir aslında Zoo'dan bir haber bekliyorduk ama biraz üzücü bir haber oldu. Neden? Zoo biliyoruz ki X Empire'ın köküne dayanan bir airdrop. İlk tanıttığımız zaman da bunu söylemiştik. X Empire'ın yüzde yetmiş beşlik bir airdrop açıklamasından sonra kaldı ki çoğu kullanıcıyı mutlu edememişti. yüzde altmışlık açıklamayı da Zoo yaptı. Ne demek oluyor? Arzın yüzde altmışı sadece topluluğa ayrılacak. Yani önceden yüzde yetmişleri, yetmiş beşleri, seksenleri çok yüksek rakamları gördüğümüz bir airdroplardan sonra Zoo bizi üzdü. Neden üzdü? Yani tutup da bir kiti gibi demedi ki biz airdrop odaklıyız demedi. Ama Zoo diyordu ki biz kullanıcı odaklıyız. Biz birebir vereceğiz diyen Zoo'da sadece yüzde altmışlık bir airdrop gördük. yüzde kırkı future development'mış, geliştirmelermiş, gelecekle alakalı şeylermiş gibi böyle bir açıklama yaptı. Bu açıklama ister istemez bizi üzdü. Bizim beklediğimiz özel kısma gelecek olursak beş yüz trilyon total supply bekleniyor. Beklentinin biraz daha net ayrıntılı açıklaması olmuş olabilir. Yani bol bol sıfırlı göreceğimiz bir Zoo'dan şey yapıyoruz. yirmi milyon ve üstü market cap bekleniyor. Tabi buradaki biraz hani güvenilir bir kaynaktan giderek açıklıyorum bunu. Ama bence yirmi milyon market cap'ten daha yüksek bir seviyeye ulaşacak. En azından yüz milyon bir market cap minimum olarak çıkmasını bekliyoruz. Bunlar sadece tabii ki tahmindir. Yatırım tavsiyesi değildir. Evet, bol sıfırlı görecek. Bunlar sadece bir tahmindir ama tutup da şu an bir net bir fiyat tahmini paylaşmak kesinlikle doğru olmayacaktır. Ümitsizlik veya gereksiz bir umuda sebep olmayalım istiyorum. Net bir şekilde yayınlanınca en azından biraz daha net bilgileri söyleriz ama tahmin edilen beş yüz trilyon bir total supply olduğu yönünde bakalım göreceğiz. Senin tahmininde ne durumda olacak? Yorumlara bir merak ediyorum. Kaç sıfır olacak mesela fikrini merak ediyorum. Böyle özel videoları, airdrop haberlerini kaçırmak istemiyorsan aşağıdan abone oluyorsun. Zil bildirimlerini açıyorsun efendim. Yorumlara sabitlediğimde Telegram kanalımıza bekliyoruz. Efendim yine kanalımızı özelleştiren airdroplardan birinde Sigma'dayız. Sigma biliyorsunuz ki birçok proje tarafından desteklenen bir projeydi. Biraz daha aslında ayrıntılı haberleri gelmeye devam ediyor. Şimdi önemli bir update, güncelleme haberimiz geldi. Biraz daha ayrıntısına girmek istiyorum. Ara ara biliyorsunuz ki Sigma ile alakalı güncelleme paylaşacağız. Sigma'mızın aslında ilk güncelleme olayları neydi? Biz diyor faaliyetlerimizi, ürünümüzü geliştirmek aslında yapmaya çalışıyoruz. iki nokta sıfır güncellememize geçeceğiz.
Önümüzdeki ay için ana güncellemelerimiz şu yönde olacak. Yani önümüzdeki ay ne oluyor? Mart ayı. Mart ayında bizi ne bekliyor? Günlük ödüller artık sonuna gelecek. Günlük artık Sigma kazanmaya başlayacağız. Pazar diyor. Yani Sigma puanları kazanabileceğimiz bir tahmin sistemi gelecek diyor. Dün bir aslında Bazit'i paylaşmıştım biliyorsunuz. Bazit gibi düşünebilirsiniz. Dünkü videoyu da hadi kartlara koyun bilmeyenler için. Bazit gibi aslında evet hayır tarzı bir haberler olacak. Örnek veriyorum gelecekte işte Coin Market Cap örnek veriyorum. Mart ayında şöyle şöyle bir açıklama yapacak mı? Evet mi hayır mı? Bununla alakalı bir aslında tahmin pazarı demek istiyor. Sonra çiftlik güncellemesi, yani bir çiftlik sistemi daha kolay, daha hızlı ve daha karlı olabileceğimiz bir sistem olacakmış. N F T koleksiyonu artık aslında her yerde görmeye başladık. N F T, N F T diye aslında her yerde açıklamaya başladılar. Sigma'nın kendi koleksiyonu artık olacak diyor. Şu an mesela son sıralarda Booms'ta bu çok fazla oluyor. Booms'la alakalı bir haber beklediğinizi de biliyorum. Yakında gelecek. Ve emisyon sınırı diye bir şey söylemiş. Yani maksimum çok önemli bir aslında haber diyebilirim. Yani çok önemli bir kısım diyebilirim. Bizim diyor maksimum token arzımız bir milyar Sigma olacak. Yani biz bir milyarın bunun altında tutmaya çalışacağız. Yakında diyor Sigma puanlarınız dönüştürülecek diyor. Yani aslında Sigma'dan listeleme haberi alacak oluyor olabiliriz. Ben demiştim bu kanalı özelleştiren aslında projelerden biri. İlk ve tek paylaştığımız bir proje ve diyor ki adamlar listeleme yaparız demiyor da yakında aslında bu Sigma puanlarınızın dönüştürülmesi, arzın açıklanması vesaire hani bir listeleme haberi olabilir. Tabii çok mu erken? Evet çok erken. Sigma'da çok bir şey yaptık mı yapmadık ama kritik bir haber diyebilirim. Önemli bir haber diyebilirim. Özellikle son kısım. Mart'ta en azından biraz daha netleştireceğiz demek istiyor. Biz Sigma'yı paylaşalı herhalde galiba bir bir ay olmadı diye düşünüyorum. Yani Sigma ile alakalı neler olacak ben de merak ediyorum. Fikirlerini yazarsın. Son önemli haberimize geçiyoruz. Catizen aslında önemli bir duyuru yaptı. Bu duyuru ben çok önemsiyorum. Şimdi ayrıntıya biraz geçeceğim. Catizen diyor evcil hayvan endüstrisini dönüştürmek için diyor Google Cloud ile ortaklık yapıyor diyor. Yani bu ne demek? Bir Catizen'in Google'la anlaşma yapması demek, Google'la önemli bir adım yapması demek, Telegram oyunlarının ileride çok daha güzel bir şekilde şekillenmesi demek. Veyahut Catizen'in çok daha başarılı bir şekilde airdrop yapması demek. Keti oynuyoruz mesela. Hepimiz Keti oynuyoruz değil mi? Keti çok tatlı güzel bir oyun. Hepimiz beğeniyoruz. Bunun çok daha iyi bir listeleme yapması, çok daha yüksek bir coin market cap'e ulaşması, çok daha mutlu kullanıcılara ulaşması, daha gelişmiş şeyleri görmemiz demek olduğunu düşünüyorum. Zaten piyasadaki en kaliteli oyunları şu an halihazırda Catizen yapıyor. Bunu biliyoruz. Ve diyor bu şekilde diyor Web üçe taşımak diyor. Yani bunu daha ileri bir seviyeye taşımak diyor. Telegram mini uygulamaları aracıyla diyor daha iyi bir işbirliği Google Cloud'la yapmayı planlıyoruz diyor. Google Cloud demek Google demek benim gözümde. Yapay zeka Ketilerin diyor kısa videoları diyor, e-ticaret diyor, oyunlaştırılmış deneyimler diyor, Web üçler diyor. Hani diyor lider bir eğlence platformu oluşturmayı planlıyoruz diyor. Zaten bu konuda kendilerini çok geliştirdiklerini de söyleyebiliriz. Telegram mini app'lerin daha gelişmiş, daha kaliteli, daha akıcı, cebimize gerçekten kazandırabilecek yepyeni bir platform oluşturma yolunda ilerlemesine bu iş vesile olabilir. Ben bu haberi çok önemsiyorum. Keti'dir, Catizen'dir, bütün oyunlarının gelişmesi, platformun daha akıcı hale getirmesi, yapay zeka ile desteklenmesi ileride bizi daha mutlu edebilecek sonuçlara sebep olabilir. Çok önemli haber olduğunu düşünüyorum. Fikirlerini de merak ediyorum. Bize ne gibi bir faydası olabilir bu haberin? Sen de yorumlamayı unutma. Yarınki gelecek saat üçteki özel videomuzda görüşmek üzere.